Burada mesela havacılık tarafında T A V'a biraz dikkat etmek lazım. Yolcu trafik dataları büyüyor. Şu anda bizde artıyor. Olumlu bir şey var, gidişat var orada.
Hı hı.
Son dönemde işte Türk Hava Yolları, Pegasus biraz ağır kaldı. Ama T A V hani onlara göre göreceli daha iyi performans gösteriyor. Bunun gerekçesini biraz şey gibi açıklıyoruz. E, o tarafta e, havacılık tarafında evet yolcu sayısı artıyor ama yurt içinde biliyorsun zaten bir tavan fiyat uygulaması var yurt içi uçuşlarda. Yurt dışında da şu anda bir miktar böyle orada rekabet arttı ve fiyatları çok yükseltemiyorlar, e, uçakların doluluk oranını düşürmemek için.
Hı hı.
E, böyle olduğu zaman da işte personel maliyeti çok yüksek. Bundan dolayı da e, yani ciddi giderleri olan bir sektör havacılık tarafı. Yani mesela T A V'ı düşün, T A V havaalanı işletiyor. E, orada yolcu sayısı arttığı zaman T A V bin yolcu geldiği zaman atıyorum bir para bir maliyete katlanırken beş bin yolcu geldiğinde başka bir maliyete katlanmıyor.
Hı hı.
O kadar büyümüyor maliyetleri ama havacılık tarafı biraz daha farklı. Dolayısıyla onlar FAVÖK yaratmakta şu anda zorlanıyorlar.
Hı hı.
EBITDA yaratmakta zorlanıyorlar. O yüzden orada T A V'ı ön plana çıkarmak gerekir. Hani, e, yoksa eğer havacılık tarafında hiç hissemiz T A V portföylere konabilir. Zaten son dönemde de performans çok olumlu gitti. Tabii ki bunları söylerken hemen hani şeyi de şerh koşayım.
Evet.
Hani ben fiyatlardan bağımsız, hani sektörel bazda bunlara dikkat etmek lazım diyorum ama alım satım fiyatlarına yine yatırımcılarımız kendileri karar versinler. Hani şey yapmayalım, hemen yarın koşup T A V öneriyoruz anlamında değil ama olumlu gidiyor. Olumlu gidiyor. Buraya bakmak lazım.
Yok, teknik tarafı sorun bize, ona göre size söyleyelim seviyeleri.
Evet, evet, evet. Yatırım danışmanlarımıza soralım. Nereden almak gerekir, nereden satmak gerekir?
Evet.
Hani ama olumlu gidecek gibi gözüküyor. Biraz daha pozitif ayrışacak gibi gözüküyor. Onu ben, e, söylemek istedim açıkçası.
Hı hı.
E, bunun dışında Tüpraş'ın finansalları iyi geldi. Sen de zaten takip etmişsindir.
Evet.
Marjları iyi gidiyor. Tüpraş zaten Wood and Company'de e, anlamlı bir orada hedef fiyat vermişti yukarıda. E, zaten iyi de bir şey var. Kağıda flow var yani endekse göre iyi kalıyor. Olumlu pozitif kalmaya devam ediyor. Tüpraş portföylerde olabilir anlam diyeceğimiz. Bir de perakende sektörü. E, onlar da.
Tam onu söyleyecektim. Orada bir soru var çünkü gıda ve perakende için fikirlerinizi sormuşlar.
Heh. Valla o taraf iyi gidiyor. Perakende tarafı iyi. Ee, onlar da enflasyon muhasebesinden çok negatif etkilenmiyorlar. Stok devir hızları düşük. Hızlı cash üretiyorlar.
Hı hı.
İşletme sermayesi ihtiyaçları yok Gizem. O tarafı iyi.
Hı hı.
Gıda tarafında e, şu anda hani çok böyle gıda sektörü, gıda tarafı komple iyi gidiyor demeyeyim ama zaten yakın zamanda sanırım bir Ak Yatırım'ın değerli bir raporunu gördüm. Coca-Cola'yı önerdiler. Coca-Cola tarafında teknik de teknik anlamda da güzel bir görüntü var.
Hı hı.
Ee, Ak Yatırım da doksan küsür lira bir hedef fiyat verdi Coca-Cola'ya. Mesela oraya bakılabilir.
Hı hı.
Orayı ön plana çıkarıyorlar. Ee, bence bakmak lazım. Ee, gıda tarafında. Perakende tarafı çok iyi gidiyor. Hani orada Migros, BİM zaten, hatta Şok'un da finansalları çok iyi geldi. Yanlış hatırlamıyorsam bugün çok ciddi bir performans gösterdi.
Evet. Evet. Bugün bayağı yüzde sekiz, yüzde dokuza yakın bir e, yükseliş vardı kendisinde.
Evet, yani perakende tarafı da olumlu. Bence portföylerde mutlaka şu anda. Ya zaten çok e, az sektör var şu anda iyi olumlu bilanço yollayabilen, para kazanabilen. Hani o yüzden he, maalesef çok seçici olmak lazım ama perakende mesela mutlaka e, bir portföy oluştururken e, portföyde bulunması gereken şu anda iyi para kazanan önemli sektörlerden biri.
Maalesef.